ALİSCE Akıllı makyaj temizleme pedlerime tekrar geliyorum arkadaşlar. Şöyle akıllı ALİSCE makyaj temizleme pedlerimiz. Şöyle bir hemen göstereyim sizlere. Dokusu şöyle bir, bir saniye parlamadan göstereceğim. Dokusu yumuşacık ve iç kısmında da böyle bir e, şeyi var. Nasıl diyeyim? Bütün bir makyajınızı kısaca e, emiyor. Hiçbir şekilde birbirine karıştırmıyor arkadaşlar. Şimdi isterseniz elimdeki bu görmüş olduğunuz bütün bir kalemleri, e, parlak simlerimi, ten makyajımı böyle üzerine de şey sürmüştüm çünkü. Onu güzelce bir temizleyelim. Hemen şimdi şuradan bir temizleyicimi de alıyorum arkadaşlar. Ay, şöyle bir üzerine bir miktar dökmem yeterli zaten. Şöyle aldım. Ve arkasında da bu arada parmaklık kısmı var. Parmağınızı da şöyle geçirip çok pratik bir şekilde kullanabiliyorsunuz. İsterseniz şimdi şöyle bir başlayalım bakalım. Bu arada e, dokusu yumuşacık olduğu için hiçbir şekilde e, sizi rahatsız etmiyor, tahriş etmiyor. Göz makyajınızı temizlemeniz bu anlamda çok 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 önemli. Bakar mısınız, tertemiz oldu. Hiçbir şekilde dağılmadı bu arada. Hepsi şu anda burada. <laughs> Bu kadar makyaj yapmış olamam arkadaşlar. Burada sizlere gösterdim. Aynı zamanda yüzümde de var. Bakar mısınız? Hiçbir şekilde dağılmadığı gibi tertemiz bir şekilde güzelce temizledi. Hepsi şu anda burada gördüğünüz gibi. Ee, yani diyecek hiçbir şey yok. Muhteşem bir akıllı e, makyaj temizleme pedi arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum. Gerçekten de hiçbir şekilde hem dağılmadı hem de direkt olarak hapsetti içerisine. Kesinlikle kaçmaz. Özellikle de seyahatlere gidiyorsanız yanınızda akıllı bir makyaj temizleme pedi bence taşımanız gerekiyor. Hem de bu arada sadece makyaj temizleme olarak düşünmeyin. Tek olarak kullanabileceğiniz hijyenik bir e, yine e, pamuk olarak da düşünebilirsiniz. Makyaj temizleme pamuğu. E, bununla da arkadaşlar açık bir yaranız varsa onu pansuman yaparken de yine hijyenik olması açısından kullanabileceğiniz akıllı pedler.